Merhaba sevgili izleyenler, yeni bir burç videosuyla karşınızdayım. Bu videomda Yengeç Burcu aylık burç yorumunu paylaşıyorum. Yengeç Burcu aylık burç yorumu. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, 4 Eylül'de Jüpiter'in Boğa burcundaki geri hareketine başlaması, sosyal çevrenizi gözden geçirmenizi hatırlatabilir. Rahat hissettiğiniz ancak size bir getiri sağlamayan ortamlarda kalmayı sürdürmek bir hata olabilir. Bunu fark etmek ve kabullenmek için bir sorun yaşamayı beklememelisiniz. Güçlü ilişkiler kurmak ve bunları sürdürmek için şu anki durumunuzu iyi analiz ederek ilerlemelisiniz. Yolculuklar ve burada yapacaklarınızla ilgili sorunlardan en az derecede etkilenmek için kendinize bir B planı oluşturmanızda fayda var. Aranızda parasal görüşmelerin geciktiği kişilere ve borçlanmalara dikkat etmeniz gerekebilir. Yatırım planlarınız, uzun vadeli gelecek düşünceleriniz için hangi konularda ilerleme kaydetmeniz gerektiğini bilmelisiniz. Kendinizdeki eksiklikleri bilmek daha iyi hazırlanmanız için size yardımcı olacaktır. Güneş ve Merkür'ün 6 Eylül'de Başak Burcu'ndaki kavuşumu, okumadığınız kitapları, yazamadığınız yazıları ve sakladığınız fikirleri ortaya çıkarabilir. Hızlı ve yoğun bir sürecin içinde olmanız, bunları ertelemenize neden olduysa şimdi telafi şansı bulabilirsiniz. Nasıl diye sormaktan çekinmemeli, konuşmak ihtiyacı hissettiğinizde bunun gereğini yapmalısınız. Yakın çevrenizle olan ilişkinizi gözden geçirirken hayatınızda kalmaya devam edenler için gardınızı düşürebilmelisiniz. İş görüşmeleri, geri dönüşler ve yazılı başvurularla ilgili haberler alabilirsiniz. Teknolojik cihazların yedeklenme ve yenilenme işlemleri için kararınız netleşebilir.
Başak Burcu'ndaki 15 Eylül'de gerçekleşecek yeni ay hatasıyla sevabıyla diyerek her şeye bir sünger çekmenize yardımcı olabilir. Artık düşünecek yeni konularınızın, konuşacak yeni arkadaşlarınızın ve üzerinde çalışılacak yeni fikirlerinizin olmasını isteyebilirsiniz. Bunu istemediğiniz zamanların geride kalması bir ziyan olarak düşünmeyin. Telafi fırsatları edinebilir, edindiğiniz tecrübeleri değerlendireceğiniz gelişmeler yakalayabilirsiniz. Kendinizi yetiştirme noktasında daha düzenli ve keskin gerçekler üzerinden hareket etmek bu noktada işinizi kolaylaştıracaktır. Süreç yorucu ve yorgun geçse de bundan kazanımların olacağını bilmek size motive edecektir. Dalgınlık ve dikkat dağınıklığının size bir yanlış yaptırmaması için söylemlerinizin ve eylemlerinizin dozunu iyi ayarlamalısınız. Nasıl bir arkadaş edinmek istiyorsanız öyle davranacağınız, nasıl bir iş istiyorsanız ona göre çalışacağınız bir dönemdesiniz. Bunun farkındalığı ve aydınlanması gittiğiniz yerlerde ve yaptığınız çalışmalarda etkisini gösterecektir. Ertelenen yolculukları gündeme getirebilir, görüşmediğiniz arkadaşlarınızla görüşebilir ve beklettiğiniz başvuruları tamamlayabilirsiniz. Her şeye daha gerçek bir açıdan bakmak sizi bu sefer korkutmayacak. Zira istediğiniz her şeyin anahtarı olacak bilgiye ve yetiye gerçek manada sahip olduğunuzu göreceksiniz. Araç alımı, elektronik cihazlarla ilgili değişiklikler işinizi kolaylaştırabilir. 23 Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçerek sevdiğiniz ve mutlu olduğunuz yerleri, işleri ve insanları gündeminizde daha sık tutabilir. Hayatınızın akışı kendinize doğru çevirmek isteyebilirsiniz. Evinizle ilgilenmek, gayrimenkul işlemlerini değerlendirmek, evden çalışma modelleri geliştirmek, aile hayatı gibi konular ön plana çıkabilir. Kafa karışıklığı yaşadığınız noktalarda bir karar almak istediğinizde, bir fikriniz olduğunda ailenizden, özellikle de ailenizin kadın figürlerinden önemli destekler alabilirsiniz. Düşüncelerinizin ve hislerinizin anlaşılmadığını düşünmek yerine anlaşılabilir olmak ve birbirinizi doğru dinlediğinizi bilmek konusunda üzerinize düşeni yapmalısınız.
Beklentileriniz kadar karşınızdaki kişilere bıraktığınız etkilerin de farkında olmalısınız. Bu da aile içi ilişkilerinizi toplayabilir, aranızdaki husumeti sonlandırabilir ve daha iyi bir iletişim şekli kurmanızı sağlayabilir. Evinizde gibi hissetmek sözünün altını doldurabileceğiniz bir dönemdesiniz. İşinizde ve ilişkilerinizde huzurlu olmak, karmaşadan uzak yaşamak adına bunları önce sizin yaptığınız ve bir rutine dönüştürdüğünüz bir dönem olmasına izin vermelisiniz. Kendinizi sadece zorlamanın değil, zorladığınız noktanın gereğini yapma konusunda geliştirebilirsiniz. Güvenli ve özel alanlarınızda vakit geçirmek, sizi bundan alıkoyan her şeyin ve herkesin farkına varmanızı sağlayacaktır. Fark ettiklerinizi unutmayın. Koç burcunda 29 Eylül'de gerçekleşecek dolunay ile sorumluluklarınızı ayrıştırabilecek, kendinize yeni bir takvim oluşturabileceksiniz. Bazı mutlulukları eş zamanlı olarak yaşayabilmek mümkün olabilir. Arada kalmışlık hissinin sizi yavaşlattığı günleri geride bırakmak için bunu yapmaktan çekinmemelisiniz. Her şeyin bir anda üst üste gelmesi bu takvimi çıkarmanızı kolaylaştırabilir. Bu sayede istemediğiniz, hoşlanmadığınız durumları ve bunların nedenlerini daha iyi tespit edebilirsiniz. Yaşadığınız her şeyin altından illa bir neden arayacaksınız. İyiliğiniz ve bunu sürdürmek için nedenler aramalısınız. Her şeyin hızla değiştiği bir dönemde bu hıza ayak uydurabilmek için cesaretli olmalısınız. Sakince düşündüğünüzde ve çekincelerinizi dinlemeyi bıraktığınızda buna sahip olduğunuzu görebilirsiniz. Sorumluluklarınızı geliştirmek ve gerektiği durumlarda da değiştirmek gerekebilir. Bu konuda girişken olmalısınız. Bir kenarda beklemenin size ya da ailenize, çalışma koşullarınıza bir faydası olmayacaktır. Üzerinize düşeni ne kadar fark ettiğiniz, bunlara ne kadar uyum sağladığınız ve kendi ayağınız üzerinde ne kadar durduğunuz her şeyin yönünü değiştirecektir. İstediğiniz pozisyon, iş koşulları, gelir ve statü konuları ile bırakmak istediğiniz etkiyi bu sayede mümkün kılabilirsiniz. Güvendiğiniz kişilerle aranızdaki mesafeleri güncellemek hem çevrenizi yenilemenizi hem de sizi aşağıya çeken durumların önlenmesini sağlayabilir. Bunu kalıbın dışına çıkmak olarak adlandırmaktansa yeni bir kalıp olarak düşünüp değerlendirmeniz işinizi kolaylaştırabilir.
Bir videonun daha sonuna geldik sevgili izleyenler. Videomu beğendiyseniz beğendi yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Başka burç videolarıyla görüşmek üzere.